Arkadaşlar bugün bu topla şu kaleye şut çekeceğiz. Yani amaçlarım da var. Evet, birlikte aa, arkadaşlar e, yani yarın video çok gelmeyebilir. Ama bugün aklımda bir video var. Belki çekemeyebilirim. Belki yarın da çekebilirim. Hafta sonları video çokluğu daha çok olacak. Çünkü okulum var. Hafta sonları daha çok video çekeceğim. Hafta içi de e, eğer yok çekebilirsem çekeceğim. İlk başta çekmeye başlayayım. İlk tur çekelim. Uf. Arkadaşlar. Çektim oldu. Arkadaşlar ilk gol böyleydi. Şimdi, şimdi kardeşimin sesi gelebilir. Uf. Az önce doksana mükemmel girdi. Evet arkadaşlar böyle girdi. Yani güzeldi bence. Şu güneşten de şey olabilir. Çekim kalitesi de güzel olabilir. Özür dilerim kötüyse de. Sekti. Arkadaşlar şey, şu doksana deneyeceğim. Şu köşeye ve daha alttan geldi. Topu. Evet arkadaşlar. Böyle video isterseniz de yani bahçede de çekebilirim. İsterseniz yorumlara. Abone ve like atmayı da unutmayın. Yorum da yapın. Hype puanı verirseniz de sevinirim. Hmm. Hype puanı sayesinde videolarım daha çok kullanıcının önüne çıkıyor. Yani yaparsanız da sevinirim. Hop. Hop. Girdi. Girdi. Bakmadım. Kameraya bakıyordum. Kameraya bakarken doksana girdi arkadaşlar. doksan, şu doksan direkt gözükmüyor. Ha neyse anlaşılır. <laughs> Anlaşılır dedik. O doksana vurdum arkadaşlar.
Ay vuramadım topu. Hocam buradan yakından atmıyorum. Zaten odamdayım. O yüzden çok uzaktan da vuramıyorum. Seksin ama. Hop hop. Röveşat, röveşata demiş. Olmadı. <laughs> Bu topla da çok zor şekil. Oy, poşete girdi. Siz görün, göremiyorsunuz ama poşet. Belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Işığa geliyordu arkadaşlar. Işığı vursam. Top nerede? Arkadaşlar top bulamazsam yedek topum da var ama top gitti. Top burada arkadaşlar. Of, çok araya girmiş. Voley deneyeceğim o zaman. Uf. En iyi şutumdu bence. Siz de en iyi şutu yazabilirsiniz. Oh. Hoppa. Ya arkadaşlar bu top da şey ya. Ya da ben vuramıyorum. Röveşatı deneyeceğim. Şu zaten çok iyi olmaz herhalde. Oy. Kapıyı vurdum. Yani böyle nasıl o kameramı taktıysa. Yorulmadım. Hop hop. Elime çarptı. Röveşatı sektireyim buradan. Kontrol yapayım. Böyle yapayım. Oradan. Böyle yapayım, böyle yapayım. Sektireyim. Ah direkt. Direklerin efendisi yazmayı unutma. <laughs> Oh, oh, oh. Direkt. Yavaş. Arkadaşlar son şut olsun mu? Hadi son gol. Röveşatayla deneyeceğim. Girdi arkadaşlar. Girdi. Arkadaşlar görüşürüz dediğim gibi. Abone ve hype puan, ay abone, like, hype puanı ve yorum yaparsanız da sevinirim. Videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz.